Evet arkadaşlar, bugün CDK nasıl alınır, yani Cursed Alcata nasıl alınır, bunu size kısaca göstermek istiyorum. Neyse, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk adımımız inventory'mizde mesela Yama var burada. Sizin bu Yama'yı almanız için ne yapmanız lazım? Gelip bu NPC ile konuşuyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz ve size böyle bir şey söylüyor. Bu demek ki Elite Pirate var. Elite Pirate yoksa size ne diyecek? "I don't have anything for you. Come back later" diyecek. Yani şu anlık senin için hiçbir şeyim yok. Daha sonra geri gel diyor. Şimdi Elite Pirate yoksa ne yapmalıyım? Elite Pirate yoksa 10 dakika serverda beklemen lazım. Veya buradan server değiştirerek Elite Pirate olan bir server'a geçebilirsin. Şimdi neden Elite Pirate kesiyoruz? Yamayı almak için 30 tane Elite Pirate kesmeniz lazım. 30 Elite Pirate'ı kestikten sonra buradan geleceksiniz. Hatta direkt ışınlanayım. Hydra'ya geleceksiniz. Hydra'dan bu şelaleye, bu şelalenin en altına ineceksiniz. En altı derken burası değil, tam burası. Buradan içeriye giren bir yer var. Buraya girdikten sonra bunu kırmanız lazım. Sanguine'in olur. Soul Guitar'ın elleriyle olur. Ben şu an kıramıyorum. Serverda bug var. Siz kırabilirsiniz herhangi bir şeyle. Sonra geleceksiniz. Herhangi bir şeyle buradaki NPC'leri keseceksiniz. Kesemedim. Öldüler gördüğünüz gibi. Öldükten sonra geleceksiniz. Bakın burada yama var. Yamanın üstüne tıklayacaksınız mouse'unuzla. Mobilseniz parmağınızla. Mesajlar çıkmaya başlayacak. 30 Elite Pirate kestikten sonra oluyor bu. Yamayı verene kadar tıklayacaksınız. Yamayı verdikten sonra artık Tushita puzzle'ına geçebilirsiniz. Tushita puzzle'ı için ne yapmanız lazım? Şimdi hemen size bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, az önce söylemeyi unutmuşum bu arada. Bu Yama ve Tushita'yı almak için 2000 level veya üstü olmanız lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Tushita almak için God's Chalice çıkarmanız lazım. God's Chalice nasıl alınır? Elite Pirate keserken God's Chalice çıkabilir. Kestikten sonra sandıklardan çıkabilir. Veya Haunted Castle'da pray yaparak çıkabilir. Pray yaptıktan sonra veya sandık açtıktan, Elite Pirate kestikten neyse işte bunları yaptıktan sonra God's Chalice çıkması lazım. Yama görevini yaparken 30 Elite Pirate'ın birinden God's Chalice çıkarsa Tushita görevine geçebilirsiniz. Yarıda bırakıp. Bunu çıkardıktan sonra ne yapmanız lazım? Veya bir arkadaşınız da çıkarmış olabilir. Geleceksiniz. Aura color'lar var. Aura color'ları mesela Pink Legendary Color, Red Legendary Color veya White Legendary Color. Bu üç color'ın hepsi şey olması lazım, basılmış olması lazım. Mesela şöyle gözükecek. Mesela bu beyaz. Şu ortasındaki siyah şeyin yeşil olması lazım. Yeşil değilse yeşil, ay yeşil diyorum ya. Beyaz aura color'lı birinin gelip aurasını açıp onun üstüne basması lazım. Onu yaptıktan sonra Ripindra spamlanmış olacak ve bütün server direkt Ripindra'ya gidecek. Ripindra spamlandıktan sonra sizin çok hızlı davranmanız lazım. Çok hızlı davranıp Hydra'ya geleceksiniz. Hydra'dan şöyle portal olursa işiniz çok daha kolay olur bu arada. Veya daha önce Ripindra'ya gittiyseniz o Ripindra portallarından girebilirsiniz. Şimdi bunları tekrar bunları kestiniz. Bak mı oldu? Tam burası açıldı. Tam burası açıldı. Buradan giriyorsunuz. Şuraya girdiğinizde sizi tam olarak buraya ışınlaması lazım. Buraya ışınladıktan sonra 5 dakika gibi bir süreniz var. Bu 5 dakika içinde sırasıyla gösterdiğim gibi yapmanız lazım. Zaten birincisi burada yanlarında yazıyor. Bakın birinci burada. Şurada da bir yazıyor. Meşaleye gelecek elinize. Meşaleyi tutarak bu meşaleyi yakacaksınız. Bunu yaktıktan sonra Burada mıydı? Burada değildi galiba. Birinci meşale o. İkinci meşale bu. Buradan buraya geleceksiniz. Üçüncü meşale bunlardan birinde. Aynen. Üçüncü meşale bu ağacın yanında. Bu, evet bu. Dördüncü meşale. Bu arada sırasıyla yapmazsanız olmuyor. Tekrar hatırlatmayı unutmayın dedim. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Dördüncü meşale tam burada. Beşinci meşale de arkadaşlar. Buradaki evin önünde bu. Evet arkadaşlar, Tushita'nın görevi bitti. Demem gerekiyor. Ki bitmedi. Tekrar başladığınız yere, hatta size göstereyim, belki yönünü bilmiyorsunuz. Tam bakın şurada başladınız. Artık bu arada Ripindra'nın canlı olmasına gerek yok. Meşale göreviniz bitti çünkü. Bunları yapar, meşaleleri yanarken Ripindra'nın canlı olması lazım. Şimdi burada Longma diye bir boss olacak. Bu kapı açılacak. Bu Longma'yı kestikten sonra artık Tushita'nız envanterinize gelecek. İşin geldik en zor bölümüne. Şimdi arkadaşlar benim Tushita'm var. Yamam var. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, şimdi CDK'yı almak için ilk öncelikle 2200 level olmanız lazım. Yama ve Tushita için 2000, CDK için 2200 level. 2200 level olduktan sonra beni takip edin. Şurada mansion var.
Tam buraya geleceksiniz ve bununla konuşacaksınız. Bunu dedikten sonra onu da demeyebilir, tam hatırlamıyorum. Siz onunla konuştuktan sonra burasının açılmış olması lazım. Burası açıldıktan sonra buraya gireceksiniz. Burada Yama'nın, burada da Tushita'nın görevleri var. Ve şimdi size ikisinin de görevlerini teker teker anlatacağım. Evet arkadaşlar, CDK puzzle'ımızın başında ben size Tushita quest'ini yapmanızı öneririm. Tushita'da bu arada arkadaşlar Yama 350, Tushita'da 350 mastery olmalı bunda başlamanız için. Tushita'da ilk göreviniz arkadaşlar, burada şey olacak, bunda konuşacaksınız. Görevi başlattıktan sonra ne yapmanız lazım? Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey ilk olarak Sea Castle'da geleceksiniz. Allah. Şimdi bu Luxury Boat Dealer'la konuşacaksınız. Next diyeceksiniz. Next diyeceksiniz. Sonra burada tekrar next çıkacak sizde. Sonra bu Locked'ın olduğu yerde pardon me yazacak. Next'e bastıktan sonra. Pardon me'ye tıkladıktan sonra arkadaşlar ikinci bir adaya gideceksiniz. Herhangi bir ada olur. Ben burada Hydra Arena'yı tercih ediyorum. Tekrar arkadaşlar az önce yaptıklarımızı yapacaksınız. Burada next çıkacak, pardon me'ye tıklayacaksınız. Tamam, bundan sonra Turtle. Ben Turtle tercih ediyorum. Bu arada benim gösterdiklerimi yaparsanız daha sağlıklı olur. Burada next, next, burada da next çıkacak, pardon me. Tamam, bundan sonra tekrar az önce gittiğimiz yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, burada tekrar ikinci second trial diyeceksiniz bu arada orada. Second trial dedikten sonra arkadaşlar, second trial'da ne yapmanız lazım? Sea Castle'a gidiyorsunuz. Şimdi her saat başı 1 saat 15 dakika, her 1 saat 15 dakikada bir burada Pirate Raid oluyor. Pirate Raid tamamlayacaksınız. Çok basit arkadaşlar. Pirate Raid'i tamamladıktan sonra tekrar oraya gideceksiniz. Konuşacaksınız. Third trial diyeceksiniz. Third trial dedikten sonra buradan Ice Cream Land'e gitmeniz lazım. Evet arkadaşlar, burada Cake Queen olacak. Ben de şu an spawn değil. Burada Cake Queen'i 2 dakika içinde kesmeniz lazım. 2 dakika içinde bu Cake Queen'i kestikten sonra arkadaşlar, hayırlı olsun. Tushita'nın quest'i bitti. Orada bomb mu var? Evet. Evet arkadaşlar, Tushita'nın quest'i bitti. Şimdi geldik en zor quest. Evet arkadaşlar, şimdi Yama'nın quest'ini size göstereceğim. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemeyi unutmuşum. 2 dakika içinde kestikten sonra Cake Queen'i şey olacak. Size bir tane bir yere ışınlayacak. Orada meşaleler olacak. O meşaleleri yaka yaka NPC spamlayacaksınız. Son meşaleyi yakınca NPC'lerle beraber boss spamlanacak. O boss'u kesip NPC'leri de kestikten sonra kocaman bir kapı olacak. O kapıyı açacaksınız. O kapıdan girdiğinizde Tushita'nın görevi tamamen tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi Yama'ya geçiyoruz. Şimdi gerçekten. Harbi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Tushita görevini tamamlamak için buraya geleceksiniz. Konuşacaksınız ve Scroll Spears diye bir mesaj gelecek. Tamamlandı. Şimdi Yama'nın görevi. Arkadaşlar, şimdi elinizde ilk görevde Yama tutacaksınız. Gideceksiniz, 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 gideceksiniz. En yakın NPC. Bu NPC'den elinizde Yama tutarken 10.000 hasar alacaksınız.
Veya direkt ölebilirsiniz. Bunu tamamladıktan sonra bu arada her görevi tamamladıktan sonra bir tane Alucard Fragment geliyor. Tushita'da da geçerli bu. Bu görevi tamamladıktan sonra arkadaşlar ikinci göreviniz ne? Evet arkadaşlar, bu portalda gördüğünüz bütün adaları teker teker dolaşacaksınız. Üzerinde mor bir işaret olan bütün NPC'leri mor işareti gidene kadar keseceksiniz. Bu arada arkadaşlar videonun başında yamayı almak için gittiğimiz hayaletlerin olduğu bir bölme vardı ya. O bölmedeki NPC'ler de çıkabiliyor bazen. Onları da gidip kesmenizi veya bakmanızı, kontrol etmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, bir tane daha görev kaldı Yamada. Bu görevde arkadaşlar, bu görevde şimdi bu görev bir tık zor bu arada. Haunted Castle'a geldiniz. Çok zor bir. Buradaki NPC'leri keserek bu Demonic Soul'ları, şu Possessed Mummy, Demonic Soul ve Possessed Mummy'ler en çok verenler. Living Zombie veya Reborn Skeleton'da kesebilirsiniz. 124 tane kemik topladım. Burada çeviriyorum mesela. 2 saatte 10 tane çevirebiliyorsunuz. 2 saat geçiyor. 10 tane çevirdikten sonra 2 saat beklemeniz lazım. Tekrar 10 tane çevirebiliyorsunuz. Buradan Random Surprise buy diyorsun. Para geliyor. Tekrar buy diyorsun. 2x XP falan geliyor. Buradan ne çıkarmanız lazım? Hollow Essence. Hollow Essence nasıl çıkıyor? %2,5 şansla çıkan bir şey bu. Hemen inventory'nize geliyor bu. Aşağıdaki yere geliyor. Yazıyor zaten. Ve ateşe benzer bir şey. Elinizle bunu tutarak şuraya koyuyorsunuz ve spamlıyorsunuz. Spamladıktan sonra şuradan geleceksiniz. Buraya gireceksiniz. Burada spamlanmış olacak. Boss ölmeniz lazım arkadaşlar. Boss öldükten sonra size yine Tushita'nın son görevinde yaptığı gibi bir şey ışınlayacak.
Bir yere ışınlayacak. Orada da 3 meşale olacak. Teker teker yakacaksınız onları. Birinci yakacaksınız, NPC'ler spawnlanacak. İkinciyi yakacaksınız, NPC'ler spawnlanacak. Üçüncü de boss ve NPC'ler spawnlanacak. Onları kestikten sonra kapıdan girip geri şu CDK'nın puzzle'ının yerine döneceksiniz. Evet arkadaşlar, buraya geri geldiniz. Böyle konuşacaksınız, the scroll disappears diyecek. Sonra burada bir şeyle konuşuyordunuz veya kendiliğinden oluyordu, tam hatırlamıyorum. Şurada kırmızı bir yer olacak. Sonra burası açılacak. Buraya gireceksiniz. Burada bir elinde CDK tutan iskelet bir boss olacak. Onu kesince elinize direkt CDK gelecek. Inventory'nizde de belirecek. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. White kaçar arkadaşlar.